Ee, Snapdragon S dört Pro dört çekirdekli, bir sanal olmak üzere beş çekirdek, bir nokta beş gigahertz işlemci gücüne sahip. Cihazın öne çıkan farklılıklarından bir tanesi olan üst slide indirdiğimizde Quick Slide uygulamaları olan menümüz mevcuttur. Buradan bir tanesini açtığımızda ekranda oynarken videomuz oynuyor. Büyüklük ve genişlik ayarını ayarlayabiliyoruz. Bunu aşağıya indirdiğimizi düşünelim. Quick Slide menüsünden bir uygulama daha açalım. İnternet özelliğimizi devreye sokalım. Ve her ikisi de çalışırken arka planımızda herhangi bir işlem yapmamız gerekiyor. Ve ikisini de biraz transparan Quick Slide kullanmak adına arka plandaki ekranı çevirdiğinizde direkt arka planı kullanabilir. Oradan istediğiniz menüyü seçebilir. Üzerinde istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Yeniden istediğiniz görüntü üzerinde transparanlığı arttırarak kullanılabilir hale getirebilirsiniz ekran üzerinde. Ve çıkmak istediğimizde kapatarak çıkışını sağlayabiliriz. Şimdi Quick Translator denen bir uygulama var. Bu uygulama cihaz üzerinde internet olması halinde mevcut dillerden istediğinizi Google Translate üzerinden tarattığınız kelimeyi ya da sözcüğü çizgi olarak düşünelim. Tarıyor ve alta açıklamasını ve kelime anlamını tercüme ederek size geri getiriyor. Safety güvenlik modu denen bir girişimiz var. Burada e, cihazınız istediğiniz periyotlarda ayarlayabiliyorsunuz. İki gün boyunca açılmazsa, çağrı yapılmazsa, kullanılmazsa belli bir numara tanımlıyorsunuz. Bu numara üzerine mesaj olarak bilgi atıyor. En son bulunduğunuz konum ve yerleri bilgi olarak o tarafa geçiyor. Acil çağrı durumunu yönlendirme. Burada durumu açık duruma getiriyor. Buradan istediğiniz kişiyi ekliyorsunuz. Haricinde telefonun kullanılma uyarısı, biraz önce bahsettiğim telefonun kullanım uyarısını açıyorsunuz ve iki gün, üç gün, beş gün, kaç gün kullanılmazsa pil bitmeden işte orada e, belli bir ölçek ayarlıyor size. sıfır nokta beş batarya gücü kaldığında cihazın e, en son tanımladığınız kişiye bilgisini gönderiyor. Cihazın e, Dual Play M H L kabloyla televizyon aktarımını yapabilirsiniz. Miracast.
Şurada. Burada cihaza M H L kabloyu taktığınızda bildirim çubuğunuza medya ana ekranı diye bir menü gelir. Bu ekran üzerinde videonuz, telefonun ekranı anında T V ekranına tanımlanmış olacaktır. Buradan istediğiniz ayarlarınız, istediğiniz görüntü ya da menülere girerek e, videonuzu oynatmaya başlayabilirsiniz. Bu burada oynaması devam eder iken ana ekrana dönerek telefonumuzun ekranından haricinde bir uygulamayla devam edebilirsiniz. Çoklu ekran teknolojisi de bu şekilde kullanmakta. Bunun artı aynı zamanda kablosuz olan bir özelliği daha var. Burada hani burada değil, şurada anlatılabilecek bir şey yok. Miracast özelliğiyle cihaz kablosuz, M H L kablolu değil, kablosuz olarak aynı özelliği kablosuz olarak televizyonla paylaşım sağlayabilirsiniz.
Or so it seems. What I'm supposed to do with you on anything. I know the time is going to follow me. We are recognized that I'm the problem here.